Şu an Bozkır Belediyesi'nin olduğu bölgedeyiz. Karşıda Atatürk Ortaokulu ve burada Bozkır Belediye'mizin çadırları da kurulmuş. Kanser tarama aracımız geldi. Köylerde de duyurular yapılıyor. Yani gerçekten insanların faydalanması gereken bir hizmet. Her sene yapılıyor Bozkır Toplum Sağlığımızın koordinesinde. Geçen sene yapılan bir organizasyonda yani bildiğimiz tanıdığımız insanlarda da kanser teşhisi konuldu ve erkenden tedavi edilmeye başlandı. Yani biliyorsunuz kanserde ne kadar erken tespit yapılırsa o kadar kurtulma ve tedavi anlamında fayda sağlanıyor. Şu an öğlen arası arkadaşlar yok. Bayanlara yönelik olarak yapılıyor bu taramalar. Bugün başladı. Nasipse ayın 15'ine kadar sabah 9, akşam 4 arasında burada belediyenin yan tarafında taramayı yaptırabilirsiniz. Özellikle hafta cuma günleri Bozkır'ın yoğunluğundan dolayı yoğun katılım olabilir. O yüzden ne yapılması lazım? Cuma'ya bırakmadan imkanı olanlar hafta içi günlerde burayı tercih etsinler.